Yepyeni videodan tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni efsane ötesi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir haberim var. Geçen videoda bir de e, dikkatimi çekti. Bazı aranızdan bir kişiye beş yüz yirmi elmas vereceğim diye bir söz kullanmışım videoda. O yüzden ve tek attığımız için silahı sonradan da dikkatimi çekti. Yorumlarda çok yazan olmuştu. O yüzden aranızdan bir kişiye beş yüz yirmi elmas vereceğim arkadaşlar. Elmas fiyatları ve kaç elmas ne kadar oluyor? Evet, beş yüz yirmi elmas veriliyormuş. O yüzden yüz elli T L. Aranızdan bir kişiye beş yüz yirmi elmas vereceğim. Sizler de çekilişe katılmış olun arkadaşlar. Yorumlar kısmında katılıyorum yazıp abone olup bildirim zili açıp like atmanız, ekrandaki görmüş olduğunuz Instagram hesabından takip ederek sizler de çekilişe katılmış olursunuz ve önceki hesabım biliyorsunuz ki buydu. Ee, bunu da artık yani isteyen olursa anlaşabilirsek hesabı vereceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hesap full artı full. Yani almak isteyen varsa ekrandaki görmüş olduğunuz Instagram adresinden benimle irtibata geçip görüşmelerle doğru, görüşmeler doğrultusunda anlaşabilirsek inşallah hesabı teslim ederiz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. altmış sekiz seviye ve on iki bin like'ı var. Yani yeni aldık. Neon kanunsuzumuz bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Ee, şöyle güzel bir kostüm bizi karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle nadir olanları bence gösterelim. Mesela bu var. Bunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Böyle, böyle gördüğünüz gibi ilk önce bizi renk değiştiren kıyafetimiz karşılıyor. Ben bunu turnuvalarda genelde görürdüm oyuncularda. Çok hoşuma giderdi. Artık bende de var. Turnuva oyuncusu gibi yani turnuvalarda genelde e, sporcu oyuncular bunu kullanıyor. Zaten artık bunu bilmeyen kalmadı. Ben de bunu artık kullanabileceğim artık hesabımda. Yeni hesabımızda yani. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kostüm var. Yani kostümleri gayet güzel. Mesela şuna baksanıza, bu iki bin yirmi dönemlerinde bayağı popüler bir kostümdü. Hatırlayan vardır büyük ihtimal. Ee, bir YouTuber kullanıyordu. Şöyle mesela gördüğünüz gibi yine eski seçkinlerden, yani eski seçkin derken şöyle mesela şu an e, Booyah Pass var. Eskiden Elite Pass vardı. Bu Elite Pass'ın kostümü ve nadir güzel değerli olan bir kostüm bu Elite Pass'ın. Biliyorsunuzdur zaten. Şöyle gelelim. Ee, yine sevdiğim bir kostüm. Yine sevdiğim saçını çok seviyorum. Bunun bir de gövde kısmı benim çok hoşuma gidiyor. Maskesi de gayet güzel. Ee, bu da zaten Sihirli Küp'te var. Sihirli Küp'te hala almayan arkadaşlar varsa e, alabilirler. Bazıları maalesef bilmiyor. Şöyle gelelim yine sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Saçını bunu zaten en sevdiğim saçlardan bir tanesi. Yani Free Fire'da sevdiğim saçlardan en güzeli diyebilirim ben bunu. Çok seviyorum gerçekten. Ee, şöyle gelelim. Yine güzel bir kostüm. Yani kostüm derken saçı. Bunu zaten saçıyla çok güzel kombinler yapıldığı için bunu da favorilemiştim. Bunu da göstermiş olalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Ya bu çok iyi ya. Harbiden çok iyi ya. Ya ben bunu harbiden çok istiyordum. Yani hesaplarda böyle hani tekrar geri getirmiyordular. Bu hesaba geçtim. Yani geçmeden önce zaten hesabı inceledik. Yani hesap böyle tam istediğim gibi. Yani kombin yapabileceğim şeyler var. Mesela ben bu saçla her türlü kombini yaparım mesela örneğin.
Şöyle yine görmüş olduğunuz gibi bu aralar herkesin kullandığı diyebilirim. Ee, bir kostümle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yeni hesabımızda, yeni kombinle. Şöyle yine güzel bir saç, yani güzel bir şapka var. Kombin yapılabilecek. Bunları geçiyorum. Şapkaları geçiyorum. Yine kombin olan güzel kıyafetleri göstereceğim. Mesela şu. Saçı nereye gitti? Evet şöyle. Tamam, eskiden bu yine değerliydi. Yine bilirsiniz yani. Ee, şöyle renk değiştiren kıyafetler var. Mesela şöyle göstereyim hemen size arkadaşlar. Mesela bu renk değiştiriyor biliyorsunuz. Renk değiştirebiliyorsunuz bunu alırsanız parçacıklarla beraber. Yine renklerini değiştirebileceğiniz bir kostüm. Bunun moru var bende. Bir de bu var. Bu renk olaraktan. Şöyle yine komple renk değiştirebilen kıyafetimiz bu hesabımızda da var. Geçen hesabımda da vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yine güzel kombin her türlü yapabileceğiz yine. Güzel güzel kombinlerimizle beraber arkadaşlar. Şöyle yine bunları geçiyorum. Bunları geçelim artık. Yani yavaştan geçelim böyle. Öyle güzel olanları durduracağım. Mesela bunun gövdesi eskiden bayağı popülerdi. Şu an tabii artık kimse kullanmıyor. Çünkü artık herkeste neredeyse tüm kıyafetler var diyebiliriz arkadaşlar yani. O yüzden bunları geçiyorum. Ee, bakalım buradan dikkatimizi çekenleri, nadir güzel olanlar. Bu arada şunu da aldık arkadaşlar. Videoyu çekmedim tabii bunu ama e, yeni aldık. Zaten biliyorsunuz yeni etkinlikte gelen kostüm. Bunu da almış bulunmaktayız ama aldık mı üstü diye aldım. Yani bu üstü için aldım. Üstü güzel kombin yapabilirim diye. Zaten ilerleyen videolarda inşallah kombinlerimizde görürsünüz arkadaşlar detayları. Şöyle yine gördüğünüz gibi eski Elite Pass'lardan, yani eski dediğim biliyorsunuz, yine tekrar etmiş olmayayım. Bu Pass var artık biliyorsunuz. Bu Pass'tan önce Elite Pass vardı. Yeni başlayan arkadaşlar vardır belki oyuna, bilmiyordur. O yüzden söylemiş olalım. Şöyle yine hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Güzel kombinlerde durduracağım. E, La Casa de Papel üstü biliyorsunuz. Bunu da yine yeni en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesiydi. Şu da eskilerden olan. Eskiden vardı bu. Tabii şu an artık yok. E, artık Garena getirmiyor bunları. Bunun gövdesi zaten iyi. Yani üst kısmı sadece. Yine bu hesabımda olması gereken ve istediğim şey var tabii ki. Mavi vücut. Ben mavi vücudu çok seviyorum. Yani gövde olarak çok iyi duruyor. Ee, şöyle bakalım. Yine bununla güzel bir kombin yapabileceğimiz bir kıyafet. Bunu da çok severim. Eskiden de çok kombinlerdim. Bununla beraber kombin çok yapardım ama tabii şöyle bakalım, gelelim arkadaşlar. Başka yani çok iyi olan var mı deseniz bunları geçelim ya. Bunlar bence yeter arkadaşlar. Üst kısımlara gelelim. Mesela bunu da çok seviyorum. Gerçekten bu da sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Bunu da gayet severim. Şu da mesela bunu çok seviyorum ya. Bunun bu gövde kısmı var ya. Mesela arkadaşlar şu gövdesi bir de şapkası. Ya ben bunu bitiyor mu kıyafeti ya?
Şöyle bakalım başka dikkatimizi çeken neler olacak. Tabii ki bu var. Biliyorsunuz her türlü kombin yapılabilecek bir kombin oluyor. Tamamdır, şunu da böyle bırakalım. Saçımızı da kuşanalım. Maskemizi de alalım. Şöyle yine ee, maske kısmına geldiğimizde yine bizi neler karşılıyor? Şöyle gördüğünüz gibi siyah maske ve yeni gelen maske var biliyorsunuz. Bu maskeyi bilenler biliyor. Şöyle beyaz maske var. Bu da yine popüler olan maskelerden. Şunu da yeni aldığım dediğim gibi e, yeni gelen etkinlikteki. Bu arada bu sakal deseni bu hesapta olması beni çok mutlu etti gerçekten. Yani harbi beni mutlu etti yani. Çünkü ben bunu hep diğer hesaplarımda yoktu yani. Bunu bu hesapta bulduk mesela. Çok hoşuma gitti gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şöyle gelelim, bunu da çok severim. Mesela bunun komple seti güzel zaten, gövde kısmıyla e, üst kısmı gayet güzel arkadaşlar. Şöyle yine sevdiğim maskelerden bir tane maske bulunuyor. Yani sevdiğim maskelerin hepsi neredeyse var. Mesela şu maskeyi de çok severim. Ee, diğerlerini böyle sevmedik. Normal olanları geçelim arkadaşlar. Mesela bu maskeyi de seviyorum. Diğerlerini geçiyorum dediğim gibi. Bunları geçelim arkadaşlar. Mesela bunlar zaten benzer. Mesela bu olsun benzer, şu benzer gibi. Arda arda benzer, o yüzden bunları geçiyorum aynılarını. Bunu çok seviyorum. Mesela bu da hesapta olması gayet hoşuma gitti. Tabi bu var. Mesela bu maskeleri çok bayılıyorum. Bunlarla çok güzel kombinler yaparım. Mesela birazdan gösteririm. Şunlarla bir güzel bir kombin yaparız arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, yine zaten renkli. Ya ben bunları da çok seviyorum. Mesela boya kısmında şöyle. Yüz boyasında bunların olmasını çok istiyordum zaten. Bunun olması zaten güzel. Kombinleri her türlü kombin yapabilirim bunlarla. Bir de şunu da çok severdim. Bu diğer hesaplarımda yoktu. Bunda olması yine güzel bir hava katmış. Çünkü o sakalan, sakalın üzerine bu yüz boyası çok güzel gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Şöyle geçelim. Yüz boyası zaten normal biliyorsunuz. O yüzden geçiyorum. Mesela bakın işte benim demek istediğim bu, hatta güzel bir kombin yapayım sonra devam edeyim mesela göstermeye. Mesela şöyle baksanıza mesela göstereyim lobide. Bayağı iyi durmuyor mu mesela böyle? Çok iyi. Bayağı iyi yani. Sadece, sadece tabii ki örnek verdik. Şöyle gelelim biz kaldığımız yerden. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi yine güzel bir üst bizi karşılıyor. Ee, komple set olarak kuşanma gerek var mı? Yok tabii ki. Yine de kuşanalım biz. Mesela yine güzel bir üst. E, zaten bunu göstermiştik, mavi vücut. Yine bu sevdiğim üstlerden bir tanesi. Bunlarla çok güzel kombin yapılıyor. Bu üstü de zaten çok seviyordum. Olması da yine güzel oldu benim için. Saçımızı da yine kaldığı yerden bırakalım. Ben böyle içim rahat etmiyor. <laughs> Mesela gelelim yine. Nerede? Şöyle sevdiğim formalardan bir tanesi daha var. Bu arada bunu kuşanmadan tamam. Şimdi gelelim tek tek bence üstleri göstereyim. Zaten üstleri göstermiştik. Güzel olanları durduralım göstereyim. Mesela bu forma var. En sevdiğim forma bak. Oyundaki en sevdiğim forma bu.
Bu mavi. Ya ben bunu harbi her türlü kombin yaparım. Çok güzel, hoşuma gidiyor. Bu da az önce size demiştim. Üst şapkasıyla gövde kısmı, üst kısmı benim çok hoşuma gidiyor diye. O da bu oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kombin duruyor mesela. Bunu da çok seviyorum. Üst olarak zaten gördüğünüz gibi yıldızladım arkadaşlar. Hesabı alır almaz. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi renk değiştiren kıyafetimiz yine olmazsa olmazımız arkadaşlar. Yine şöyle güzel bir e, üstle devam edelim. Şöyle güzel olanları durduracağım gördüğünüz gibi. Bununla da mesela çok güzel kombin oldu mesela. Örnek veriyorum. Tabii böyle kalmayacak. Şöyle gördüğünüz gibi yine güzel bir kombinle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu yeni gelen etkinlikte iki üst mesela böyle bir kombin düşünüyordum ki göstermiş oldum sizlere. Ramazan etkinliğinde gelmiş olan üst arkadaşlar. Ee, yine güzel bir üstümüz. Bu da biliyorsunuz geçenlerde dediğimde iki seneye yakın etti yani geleli bu etkinlik. Bunu da geçmiş olalım. Yine güzel bir kostüm var. Gördüğünüz gibi bayağı yattı. Bunu yıldızlamayı neden unutmuşum bilmiyorum. Sarı pantolonla çok iyi gidiyor. Yine güzel bir kıyafet var. Gördüğünüz gibi yine kombin yapılabilecek. Yine böyle güzel bir kıyafetimiz var. Bunu da hemen yıldızlıyorum. Çünkü çok ağır duruyor yani. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Ee, yine güzel bir üst yine göstermiş olalım. Bu beş artı iki idi bu arada. Bilirsiniz eskilerden gelen beş artı iki. Bu da beş artı iki. Hesapta beş artı iki genellikle var yoğunlukla yani. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yine güzel bir desen var. Üst var arkadaşlar. Şöyle geçelim. Böyle siyah tavşan var. Yine siyah tavşan zaten diğer hesaplarımın hepsinde neredeyse var yani. En düşük hesabımda bile bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi farklı bir üst desenimiz var. Yine gördüğünüz gibi farklı bir üst desenimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bunu farklı bir kostüm. Bunu belki görmemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bakalım arkadaşlar, şöyle geçelim hızlı bir şekilde. Böyle nadir olanları göstereyim bence. Mesela bu nadir değil ama tabii kombin yapılabilecek güzel kıyafetlerden bir tanesi olduğu için bunu da gösterelim. Yine şöyle gösterelim. Yine bunu da gösterelim. Bunu da yıldızlamış olayım. Bu arada bunları yıldızlamam gerekenler. Normalde kullandıklarım sık sık yani. O yüzden göstermeden edemem arkadaşlar. Evet, bunu da siyah üst yani. Bunu da kombin yaptığım için genellikle bunu da kuşanmış olayım. Şimdi böyle hızlı bir şekilde gidiyoruz. Toplam beş yüz altmış beş tane üstümüz var ve bitmek bilmeyen forma desenlerimiz gördüğünüz gibi. Neredeyse oyundaki tüm formalar var arkadaşlar. Yani hepsi bulunuyor. Yani gayet güzel. Bu arada görmemiş olduğunuzu düşündüğüm bir tişört var arkadaşlar. Şöyle hemen size göstermiş olayım. Ee, bunu mesela hiç gören oldu mu ya? Ben bunu hiç görmemiştim ya. Mesela oyunda bayağı eskiden hatırlıyorum. iki bin on dokuz mu ne? Birinin üstünde bunu görmüştüm. Yani yanlış hatırlamıyor isem, yanlışsam beni yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Yanlış isem yorumlarda dediğimi düzeltin arkadaşlar. Bu bayağı eski diye biliyorum ya.
Bayağı eski değil mi? Hatırlıyorum gibi ya ama hangi etkinlikte hatırlamıyorum gerçekten. Şöyle gelelim, üstümüzü kuşanalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, formayla devam edelim. Alt kısımlara geliyoruz. Yine güzel bir olan Justin Bieber e, bir pantol bizi karşılıyor. Çok güzel. Gördüğünüz gibi beş artı iki jokerimiz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir pantol. Zaten jazz pantolonu bilen herkes biliyor artık zaten. Şöyle pantol kısmını geçeceğim. En sevdiğim bu oldu zaten. En sevdiğim genelde bu pantol oluyor. Melek pantolonlarından sonra. E, altlara geçeceğim arkadaşlar. Altlar zaten normal. Gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş isteyenler e, yavaş mod alıp da izleyebilir. Bu arada beş artı iki dışında üç artı bir de jokerimiz bulunuyor. Biliyorsunuz. Joker eskiden bayağı değerliydi. Yani neredeyse kanunsuz kadar bir değeri vardı ya. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Eski oyuncular zaten bilir. Eskiden bayağı bir değeri vardı bunların. Tabii şu an artık yeni yeni kıyafetler çıkıyor maalesef. Onlar da unutuluyor yavaştan. Şöyle gelelim. Ee, böyle kombinimizi bırakalım. Ve çok güzel bir terlik var. Bunu seviyorum zaten. Kombin yapılabilecek en güzel terliklerden bir tanesi. Şöyle güzel bir ayakkabı desenimiz, yine gördüğünüz gibi her kombine uyan neredeyse ayakkabı desenimiz var. Bir de diğeri var arkadaşlar. Renk değiştiren ayakkabımız bulunuyor. Mesela bunu çok güzel bir kombin yaptık. Yani öyle uyumlu oldu. Ayakkabıları da geçiyorum çünkü ayakkabılar fazla zaten. E, mavi sporcu ayakkabı ve de bunlar, bu ayakkabı olsa zaten genelde yeterli hesaplar için. Bir de kırmızı bir ayakkabı var. Mo- moda kısmında zaten bulunuyor ayakkabı. Onların olması zaten hesap için yeterli arkadaşlar. O yüzden normal ayakkabıları geçiyorum sizlerle beraberinde ve geliyorum ifade kısmında toplam yüz sekiz tane ifade var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle e, iki kişinin yapabileceği ifade arkadaşlar yine bulunuyor. Gül ifadesi, gül ifadesi var. E, kalp ifadesi var. E, zaten bayrak ifadesi bulunuyor. Taht ifadesi bulunuyor. O yüzden başka bir şeye gerek var mı? Tabii ki Evo olması önemli. Birazdan silah kısmına da geleceğiz arkadaşlar. Şöyle A K kırk yedi son seviye, e, güzel bir bir tane de olsa A K'miz full arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel ifadelerimiz bulunuyor. Dediğim gibi toplam yüz sekiz tane ifade. Bitmek bilmeyen ifade zaten öylesine e, kuşandım yani buralara. Gördüğünüz gibi yoksa hesapta full artı full eski ifadeler de bulunuyor hesapta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş tane geliş animasyonumuz bulunuyor. Gördüğünüz gibi en güzellerinden bir tanesi zaten bu. Diğerini de gösterelim arkadaşlar. Semavi uçuş. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel geçişi var ya. Bunu ben yıldızlayayım. Ben bunu neden yıldızlamadım bilmiyorum. Yine güzel bir geliş animasyonumuz var gördüğünüz gibi. Diğerini de göstermiş olalım. Bunu da çok seviyorum ya. Bunu da çok severim gerçekten. Gelelim bir de diğerine. Bu da zaten normal eskilerden olan geliş animasyonumuz diyelim ve devam edelim. Yetenek yetenek görünümlerini geçiyorum. Yetenek görünümü zaten pek önemli değil. Yani şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar yüz elli üç tane çanta var. Çanta desenlerini geçiyorum. yüz yirmi tane e, normal yağma kutusu, paraşüt doksan iki tane, bu şekilde ilerliyor. Bunlar zaten biliyorsunuz normal olandır. O yüzden geçiyorum bunları. Araç kısmına gelelim. Araçta gayet değerli araçlar var arkadaşlar. Yani bayağı sevdiğim araç desenleri vardı bu hesapta. Mesela şuna bakın. Bayağı iyi. McLaren yani araba deseni. Şöyle gördüğünüz gibi yine güzel bir araba deseni var. Uf bak ben bunu harbi bitiyorum ya. Ben bunu yıldızlayacaktım sözde, unuttum. Şöyle yıldızlamış olayım. Bayağı iyi ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu da var mesela. Bunu da bilirsiniz. iki bin yirmi birde bu yah günü zamanı gelmişti. Bu da benim sevdiğim gayet. E, içerik üreticilerine vermişler. O zaman ben içerik üreticisiyken bunu bizim hesaba vermişler. Yanılmıyorsam bu vardı aynen. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir desen. Yine güzel bir desen. Yani neredeyse hepsi çok güzel desenler arkadaşlar. McLaren'ın ikincisi var. Hesap full yani. Hesap harbiden çok güzel. on dokuz tane motor desenimiz var. Tabii benim çok hoşuma giden zaten bu oluyor genelde. Gerçek hayattaki motoruma benziyor. <laughs> Şöyle geçelim arkadaşlar. on dokuz tane motor, on beş tane canavar kamyon araba deseni. Şöyle yine gördüğünüz gibi on sekiz tane desenimiz var. Bundan da sekiz tane de bundan, yedi tane de bundan, altı tane de bundan bulunuyor. Profil bayağı fazla. dört yüz bir tane profil, e, dört yüz bir tane yan profil, iki yüz seksen dört tane de e, normal profilimiz bulunuyor. Eskilerden olan, bayağı eskilerden biliyorsunuz atölyenin neredeyse eski atölyelerden olan neredeyse tüm şablonlar var arkadaşlar. Yani duygulanıyorum ya. Atölye bu arada geri gelecek diye bir söylenti var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış tam bir bilgim yok. Ee, evrim taşı vay be. Eskiden bunları kullanabiliyorduk. Harbiden her şeyin eskisi ne güzeldi ya. Ama maalesef. Yani yine gelir mi gelmez mi bilemeyiz tabii ki. Gelip gelmeyeceği belirsiz ama gelirse bizi mutlu eder. Çünkü en azından şablonlarımız duruyor ediyor. Arkadaşlar üst kısmını güzel bir şekilde gözden geçirdik. Şimdi gelelim silahlar kısmına. Silahlar kısmına bakalım neler bulunuyor. Hesapta çok güzel silah desenlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle M dört A birden beş seviye Evo silahımız bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi yine atölyelerden, eski atölyelerden M dört A bir e, desenimiz var. Yine Griffon desenli, yani eski atölye, en eski atölye diyebiliriz M dört A birin en eski atölyelerinden bir tanesi Griffon. Eski oyuncular bayağı iyi bilir zaten. A K kırk yedi bildiğiniz gibi Evo silahımız A K son seviye arkadaşlar ve toplam on yedi tane A K desenimiz var. M on dört desenimiz, yine güzel bir M on dört desenimiz var. Scar'dan Evo var yine beş seviye. Toplam on tane desen var. Groza'nın yine Evo silahı var. Yine yani full Evo var ya hesapta. Şöyle gördüğünüz gibi yine değerli olan Groza desenlerinden desenlerimiz bulunuyor. FAMAS kısmına gelince eski FAMAS var arkadaşlar, bilirsiniz.
Eskiden bu vardı. Bayağı iyiydi ama gerçekten. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Evo famasımız bulunuyor. Kaç seviyeydi? beş seviyeye. dört seviye X M sekiz desenimizle beraber eski X M sekizler bulunuyor hesapta. Toplam yedi tane desenimiz var. A N doksan dört eski, e, silah atölyesine gelen biliyorsunuz bu desen var. Toplam sekiz tane. Plazmadan dört tane. A U G'tan yedi tane. Parafal'ın yeni gelen Evo Parafal'ı da almış arkadaşımız. Ve bana yeni gelen Evo Parafal'ı da almışız. Şöyle gördüğünüz gibi yine atölyeden beş artı iki miydi? yedi artı üç müydü? Bu yedi artı üç, evet evet. yedi artı üç atölyemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam dokuz tane desen var. Yalı Çapkını'ndan beş tane. E, G otuz altıdan üç tane. Gelelim S K S, S K S'den sekiz tane, C V D'den üç tane, Ağaç Kakan yedi tane ve Evo Ağaç Kakan var. Benim zaten istediklerim var yani. O yüzden arkadaşlar bu A C sekseni yani bir şey demiyorum yani, görünüşe bakar mısınız? Yani bu bile var. Şu da var. Toplam altı tane A C seksen desenimiz var. E, M iki yüz kırk dokuz deseninden toplam sekiz tane. Bu bir de nadir yani, bu silah deseni normalde nadir yani. M iki yüz kırk dokuzun deseni fazla kimsede olmaz genelde. M altmış deseni üç tane. Kort'tan iki tane desen var. U M P'den toplam on dört tane desenimiz var arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi eski atölyeden yine bulunan şeyler var. Evo U M P'miz bulunuyor iki bin yirmi bir. Ee, ilk gelen U M P, pardon, ilk gelen Evo'lardan bir tanesi. Eski tabii ki U M P'miz bulunuyor yine. Yani çok güzel desenlerimiz var U M P'de. M P beş deseni olarak atölye M P beşimiz bulunuyor ve şöyle gördüğünüz gibi yine Evo M P beş. Yani neredeyse tüm silahın, yani Evo olarak gelen tüm silahların Evo'su var neredeyse. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz artı üç M P kırkımız var. Ve M P kırk gül tonu deseni var. Justin Bieber etkinliğinde gelmişti. Şöyle gördüğünüz gibi yine Poker M P kırk kırmızı bulunuyor arkadaşlar. Şöyle geçelim sizlerle beraber hızlı bir şekilde toplam on iki tane M P kırk desenimiz bulunuyor. dokuz tane P doksan desenimiz. C G on beşten iki tane, Thompson'dan toplam beş tane ve yine Evo silahımız bulunuyor Thompson'da da. Toplam altı tane vektör deseni, beş tane Makon desenimiz bulunuyor. Gelelim yakın mesafelere. Şimdi M bin on dörtten toplam dokuz tane desen var. Ve altı seviye normal, e, Yeşil Alev Draco var. altı seviye olarak Evo silahımız. Diğer gelen yine M bin on dört Akrep Bozgun'u yine aldık. Yani yine almışız. Gördüğünüz gibi dört seviye. Yine güzel bir M bin on dört desenimiz var yeni hesabımızda arkadaşlar. Toplam dokuz tane Evo deseni bulunuyor.
Spas'tan on bir tane, zaten e, fazla kullanılmıyor bu silah. E, M bin sekiz yüz seksen yedi iki tane desenimiz var. İkisi de benim en sevdiğim M bin sekiz yüz seksen yedi desenlerden bir tanesi. Zaten çift Evo varken dört seviye ve yukarısı ise diğer M bin sekiz yüz seksen yedi desenlerini kullanmaya gerek yok tabi. Buradan bu arada şöyle göstermiş olalım. Mage'imizden de toplam beş tane bulunuyor arkadaşlar. E, şarj bozan üç, Trogon iki tane. A V M en sevdiğim deseni şöyle gördüğünüz gibi hesabımızda bulunuyor. Beyaz olan. Tabi kırmızısı daha iyi. Bayağı iyi hatta duruşu, görünüşü falan. E, buradan yedi tane Kar doksan sekiz M seksen iki B'den bir tane, M yirmi dörtten iki tane ve diğer yeni gelen silahımızdan iki tane desen bulunuyor. Desert Eagle toplamda kaç desen, e, kaç desen? üç tane desen bulunuyor. Bunu da kuşanmış olalım. Glock on sekiz üç tane, M bin sekiz yüz yetmiş üçten beş tane, M beş yüzden üç tane, şöyle gördüğünüz gibi geçiyorum. Mini Uzi üç tane desen bulunuyor. Yakın mesafe olarak gördüğünüz gibi yirmi beş tane tava deseni. Şöyle bakalım eskilerden neler görülüyor ya da neler var. Chrono'yu hatırlarsınız, herkese ücretsiz verilmişti. Vay be. Harbi ne günlerdi ya. Şöyle gördüğünüz gibi beyzbol sopasından yirmi beş tane, Katana'dan toplamda on tane desen. Yani şunun duruşuna bakın. Hatta gelin şunun duruşuna bakın. Şunları tek tek bakın ya. Yani hepsi tam bir kombine uyacak şekilde yani. Ben zaten katana ve yumruk genelde kullanıyorum. Yani normal lobide. Ya bunların olması zaten beni mutlu ediyor yani açıkçası. Yeni hesap olaraktan on iki tane şöyle gördüğünüz gibi tırpan deseni ve Booyah gününün tırpanı bile bulunuyor. Hesabımızda altı tane gördüğünüz gibi desen var ve yumruk deseni, zaten yumruğun olması benim için en önemlisi hesaplarda. Yumruk olmasa genelde almıyorum. yetmiş beş tane desenimiz var şöyle. altmış tane de muhafız duvarı desenimiz var arkadaşlar. Şöyle eskileri doğru bakalım hangisi eskilerden kalan nadir olarak bulunur. Mesela şunu ben niye kuşanmamışım? Bunu kuşanmam gerek. E, bunu kullanıyorum zaten genel olarak hesaplarda. Olursa tabii ki. Şöyle gördüğünüz gibi desenimiz var. La Casa de Papel. Ve şöyle gördüğünüz gibi eski desenlerden desenlerimiz bulunuyor. Şöyle de bunları da geçmiş olalım. Hesabımızı tanıttık. Güzel bir çekiliş en kısa sürede inşallah sizlerle olacak arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.